Selamlar, herkese merhabalar. 19-25 Ağustos haftasının gün gün yorumu için birlikteyiz arkadaşlar. Size defterimi göstermek istiyorum. Bakın bu defter doludur. İşte size anlattığım her şeyi buraya yazıyorum, çalışıyorum. Gerçekten zorlu bir hafta anlatacağım yine. Birçoklarınızdan küfür yiyeceğimi biliyorum ama anlatmaya devam edeceğim. Gelelim 19 Ağustos Pazartesi gününe. Dolunay günümüz bildiğiniz gibi Ay Kova burcunda güne başlıyoruz. Bir kere günün açılışı ile birlikte Jüpiter'le ilgili inanılmaz bir koruma var. Bu da neyi gösteriyor? Bu kadar büyük koruma <laughs> tantananın çok olacağını gösterir arkadaşlar. Mevzu çok ki koruması büyük. Başlıyoruz haftamıza. Öncelikle bankacılık sistemleri, para piyasaları, kripto, borsa, iflaslar bunlar çok aktif olacaktır. Paranıza sahip çıkmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu number one. Faizler, krediler, bankaların para verememesi, nakit bulundurmanızı tavsiye ediyorum. Bunlar önemli. Hava çok değişken olur, rüzgar çok fazla olur. Bulaşıcı hastalıklar özellikle üst solunum yolu ile ilgili. Bu hafta kalp damar sistemi hastalıklarına ekstra ekstra dikkat etmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Zira değişkenler arasında Jüpiter, Satürn ve Venüs arasında da tam bir kare açı oturmuş durumda arkadaşlar. Göbek gibi. Bu da sürekli aşkla ve para ile ilgili bir mevzuyu çözseniz yeni bir mevzu, bir mevzuyu çözseniz yeni bir mevzu. Değişkenleri hiç sevmeyiz. Sürekli problem çıkarır çünkü değişken demek bu demektir. Değersizlik hissi çok fazla olur. Bu Venüs'te Satürn karşıtlığından dolayı bunu detaylıca anlattım bir videoda, izlemenizi tavsiye ederim. Sayfamda var. Aşk maşk olaylarını hiç kaldırmaz. Sevgili olma olaylarını hiç kaldırmaz. Maalesef intikam cinayetleri, kriminoloji oldukça aktif olur. Dikkatli olun. Takıntılı aşıklardan uzak durun. Takıntılı aşk iyi bir şey değildir. Siz de takıntılı olmayın arkadaşlarım. Pazartesi günü zaten dolunayımız var. Dolunay yorumunu detaylıca anlattım. Yine onu da sayfamdaki videolardan izleyebilirsiniz. Gelelim 20 Ağustos Salı gününe. Yine çok travmatik bir gün. Neden diyeceksiniz. Efendim Ay Balık burcunda günümüze başlıyoruz. Bahsetmiş olduğum bu Mars, Venüs ve Satürn karesine, sert açısına bir de Jüpiter etkileniyor. Şimdi burası neyi gösterir bize? Dış ticaret, finans, mülteciler, yurt dışı bağlantıları konusu çok sıkıntılı. Borsa, kripto salı günü çökebilir arkadaşlar. Dikkatli olun. Bankacılık sistemleriyle ilgili sıkıntı olur. Elinizde nakit bulundurmanızı yine ısrarla söylüyorum size. Kullanamayabilirsiniz bir süre bankaları. Buralarda kontrollü olmanızı tavsiye ederim. Burada çok üst level bir agresyon, gerginlik, engel, blokaj olur, görülür. Hepimiz göreceğiz. Maalesef Güneşimiz Uranüs'le tam bir kare açı yapıyor Algol'de. Yöneticilerin inanılmaz açıklamaları, diktatörlük, ego savaşları çok fazla olur. Önemli devlet adamlarına suikast girişimi olabilir burada. Efendim ölümleri, ünlülerle ilgili ifşa haberler duyabiliriz. Kokuşmuşluğun, çürümüşlüğün dibi olan Algol'e kare yapıyor Güneş. Hem de Aslan Burcu'nda öfke patlamaları, güçlü insanların yapacaklarının sınır tanımayacağı bir süreç diyebiliriz. Salı günü özellikle özellikle haftanın en dikkat edilmesi gereken günlerinden biri diyecektim ki bir baktım çarşamba geliyor. 21'i. Bana göre haftanın en zor günü 21'i arkadaşlar. Banko. Niye diyeceksiniz çünkü? Yani hani yeto diyor ya gençler, gerçekten yeto. Bir kere Ay Satürn ile kavuşumda güne başlıyoruz. Baskı, blokaj, sıkıntı demektir. Öte yandan Jüpiter'e bir kare açısı var. Abartılı olaylar yaşarız çarşamba günü. Elektrik kesintileri abartılı olabilir. Yer hareketliliğine zaten çok açık bir hafta arkadaşlar. Çok açık bir hafta. Rabbim korusun diyorum. Bu abartı, yalan, iftira, ifşa inanılmaz olur. Yani öfke, gerginlik, efendim zehirlenmelere dikkat etmek lazım, yangınlara dikkat etmek lazım, patlamaya, kazaya dikkat etmek lazım. Yapmak istediğiniz hiçbir şeyi yapamazsınız. O yüzden çarşamba günü bir şey yapmaya kalkmayın arkadaşlar. Ya o gün bunu mu yapsam, o gün şunu mu yapsam, gidip dairede işimi mi halletsem, bir şey mi alsam, en olmayacak gün ne yapmaya çalışırsanız çalışın, iyi olsun kötü olsun engelle, blokajla mutlaka karşılaşırsınız. Olmaz bir türlü. Zaten halsizlik, depresif ruh hali, yerinizden kalkmak istememe, bugün nasıl bir gün dedirtecek bir gün maalesef çarşamba günü. Dikkatli olmakta fayda var diyorum. Öfkenize sahip olamayız muhtemelen. O yüzden de mümkünse evden dışarıya çıkmayalım. Gelelim 22 Ağustos Perşembe gününe. Hazırlarken yoruldum, anlatırken de yoruluyorum arkadaşlar. Siz de dinlerken yorulacaksınız. O da yani dinlemeyebilirsiniz. Yine öneriyorum. Perşembe gününe gelirsek efendim. Perşembe günü ayımız Koç burcunda. Böyle Perşembe günü Plüto ile bir destek açısı var sabahtan falan. Oradan bir selam veriyor Plüto. Ne diyebiliriz başka? Güneşimiz Regulus'ta. Tabii burada intikam, burada güçlünün, yönetebilenin, sözü geçebilenin gücünü kötüye kullanmasını bu hafta çok göreceğiz. İntikam yapabiliyorum, ben öyle istediğim için, gücüm yettiği için diye intikam dürtüsünde parası ya da manevi gücü olanların bunu maalesef kötüye kullanabileceği bir gün diyebilirim. Zaten malum son dereceler sıkıntılı çalışırlar. Güneşimiz de 29 derece Aslan'da Regulus'ta olduğu için güç savaşları, yöneticilerin inanılmaz açıklamaları, tüm dünya liderlerinin abuk subuk yapabiliyoruz, atacağız, sizi şöyle yapacağız, böyle yapacağız tantanalarını çok fazla duyarız. Zaten Neptün'de 150'lik kimse kimseyi görmez. Yani herkesin gözünü ego, hırs bürümüş olur, öfke bürümüş olur. Aman diyeyim, herkesten uzak duralım arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, bırakın o sizden önce geçsin trafikte, o daha erken gitsin, anlatabiliyor muyum? Ya da bırakın sizinle kavga etmeye çalışan kazandığını zannetsin arkadaşlar. Hiç kimseyle uğraşılacak gibi değil gerçekten bu Ağustos ayının özellikle bu yarıları. Ayın 23'üne geliyorum. Cuma günü ayımız Jüpiter ile bir pozitif açıda açıyor günü, bir koruması var. Şükür diyelim buraya. Koruması güzel. Öte yandan Güneş ile Plüto arasında bir görünmezlik açısı var. Gizli manipülasyon çok olur. Böyle sizin vicdanınızla oynamaya çalışanlar.
İşte manipüle etmeye çalışanlar fazla olur. Gerçekleri görmekte birazcık sıkıntı yaşayabiliriz. Öğleden itibaren ayımızın Merkür'le bir olumlu açısı olacak. Şiron'un da Merkür'le olumlu açısı var. Böyle geçmiş mevzuları çözmek, yaralara şifa bulmak, işte mecbursanız doktora gitmeniz gerekiyorsa cuma günü gidebilirsiniz. Doğru doktor bulunabilir. Bunlar için olumlu diyebilirim. Öte yandan bakalım. Bugünün dikkat çeken olaylarından birisi. Zaten anlatmıştım ya bu Venüs'ümüzle maalesef Mars'ımız tantanalı çok diye, Satürn de öylesine. Şimdi bu güne gelirsem bugünün en dikkat edilmesi gereken şeyi Venüs-Mars karesi var arkadaşlar. Burada kadınlar erkeklere, erkeklerden, erkekler kadınlardan kendini korusun. Burada ilişki falan düzeltilmez, yeni ilişkiye de başlanmaz. Hiç kimse sormasın arkadaşlar. Ben burada hayatta nişan, söz falan isteme, aile tanıştırmada yapmam, ilk buluşmada yapmam ama siz yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Sıkıntı, yalanı bol olur. Hiçbir şey göründüğü gibi söylendiği gibi olmaz. Verilen sözler tutulamaz. Aşkta çok faydalı olabileceğini düşünmüyorum. Bu kadar kabak gibi Mars-Venüs karesi ancak başınıza dert almayı verebilir arkadaşlar. Daha da sormayın olur mu olmaz mı diye. Çünkü ben de artık hani aslan balığa döner mi? Yengeç kaplanı bulur mu? Sadece burçtan anlaşılmaz. Yani görüyorsunuz defterimi. Sadece Ocak'ta başladım ben bu defteri arkadaşlar yazmaya yani. Burada anlattığım her şeyi çalışıyorum. O yüzden hele ki bu kadar tantanalı zamanlarda bilmiyorum döner mi dönmez mi. Biliyorum ama artık söylemekten yoruldum. Bunu da belirtmek isterim. Gelelim cumartesi gününe arkadaşlar. Cumartesi günümüze geldiğimiz zaman <clears throat> Ay Boğa burcuna geçiyor. Neyse bu Boğa burcunu seviyor ayımız bildiğiniz gibi. Güneşle de olumlu açısı var. Sabahtan biraz bir Plüto manipülasyonu olabilir, gerginliği olabilir. Böyle blokaj falan sizi manipüle etmeye çalışan insanlarla karşılaşabilirsiniz. Ancak yine de cumartesi günü yine haftanın yani bir miktar iyi günlerinden Ay ile Güneş'in arasındaki olumlu açı sebebiyle bir ferahlatır. Jüpiter de artık Satürn'den biraz biraz uzaklaşıyor birbirinden. Bu açıdan da olumlu. Merkür'le Mars'ın arasında olumlu açı var. Derdimizi anlatmak, dinletmek, çözüm bulabilmek açısından ılımlı olunabilir bir miktar. Gerginlikler biraz biraz hafiflemeye başlar. Efendim biraz açılabileceğimiz bir gün diyebilirim cumartesi günü. Yani nefes aldırır diyeyim bu kadar zorluğun içerisinde. 25 pazara geldiğimizde ayımız Boğa burcunda yine nispeten yumuşak bir gün diyebilirim. Venüs'e falan oradan bir selam veriyor, yumuşatıyor durumları. Jüpiter Satürn'den, Mars Venüs'ün karesinden kurtulmuş. Yani birazcık yüreklere su serpebilir cumartesi pazar günü. Değerlendirilebilir, kullanılabilir. En çok dikkat etmemiz gereken günler salı ve çarşamba günleri. Tekrar söylüyorum. Umarım bu haftayı da hayırlısıyla geçiririz. Çünkü geçen hafta kadar zor bir hafta olacağı benziyor. Yangınlardan, patlamalardan, toprak kaymasından, yer hareketliliğinden, maden kazalarından ve elektrikle, uçaklarla ilgili, uçuşlarla ilgili sıkıntılardan Rabbim bizi korusun diyorum. İftiralardan, ifşalardan Rabbim bizi korusun. Güzellikler getirsin inşallah. Hoşça kalın.